Orta Doğu'ya dair tüm anlatının kalbi her zaman burada attı. Dini tartışmaların da, siyasi dengelerin de, yeni dünya planlamalarının da şah damarı Filistin toprakları. Dini anlatıların merkezinde bulunan bu topraklar kimilerince kutsal, kimileri ise bu toprakları kendine tapulanmış görüyor. Toprağın sahibi olmak için üzerindeki ve etrafındaki her şeyi yok etmek isteyen İsrailli Yahudilerin buraya yerleşmeleri ise ilginç müdahaleler ve dengelerin sonucu. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Avrupa'da hızla yayılan Yahudi karşıtı dalgalar, Yahudi halkı için korku dolu senelere işaret ediyordu. Yahudiler düzen bozucu olarak görülüyordu. bin sekiz yüz doksan yedide Theodor Herzl önderliğinde toplanan birinci Siyonist Kongresi, Yahudilere ait bir ulus devlet fikrini ilk kez siyasi zemine taşımıştı bile. Herzl'in hedefi Yahudiler için güvenli ve tanınmış bir yurt kurulmasıydı. Bu yurt için seçilen toprak başkalarının zaten yaşadığı, Müslümanlara ait olan Filistin'di. Siyonistler Osmanlı'dan bu toprakları almak için girişimlerde bulundu ama ikinci Abdülhamit'in cevabı belliydi. O toprağı kanla aldık, parayla satmayız. yirminci yüzyıla girerken bu topraklar Osmanlı İmparatorluğu tarafından yönetiliyordu. Kudüs'te, Yafa'da, Nablus'ta Müslümanlar ve Yahudiler beraber yaşayabiliyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedenlerinden biri olan Osmanlı İmparatorluğu'nu karşısına alan İngiltere, Arap ülkelerine bir şartla bağımsızlık sözü verdi. İsyan. Halbuki kararlar çoktan verilmişti. bin dokuz yüz on altı olunca iki elçi bir araya geldi ve imzalar atıldı. Sykes-Picot Anlaşması olarak bildiğimiz bu anlaşma tüm vaatlerin geçersizliğini gösteren başına buyruk bir karardı. Fransa ve İngiltere Orta Doğu topraklarını paylaşmanın derdine düşmüştü bile. Suriye ve Lübnan'ın Fransa'nın kontrolüne, Irak ve Ürdün'ün de İngiltere kontrolüne geçmesi kararlaştırıldı. Filistin'de uluslararası bir yönetime emanet edilecekti. Yani İngiltere'nin Arap ülkelerine verdiği sözler oyalamadan ibaretti. İngiltere emperyal çıkarları gereği Orta Doğu'yu böl parçala yönet stratejisine göre dizayn ediyordu. Filistin gibi stratejik bir bölgeye batıya sadık bir Yahudi devleti yerleştirmek İngiltere için büyük kazanç olacaktı.